Merhaba, bugün sizlere FStudio üzerinde alarm ve olaylar bilgisi nasıl USB'ye kaydedilir onu anlatacağım. Öncelikle oluşturduğumuz tablonun içerisine geliyoruz. Arama ve kontrol kısmında CVS olarak dışarı ver diyoruz. Buna bir tetikleyici bir bit adresi vereceğiz. DB10 diyorum ben buna. Belirlenen lokasyon dışarı ver. Yani HMI'da mı, SD kartta mı, USB'de mi? Ben USB'de görüntülemek istiyorum. Ardından bu CVS event dediği kısımda buna bir isim verelim. Alarm olay geçmişi diyelim. Yani bizim USB'mizde bu şekilde Excel tablosu olarak bizlere dokümanı verecek. Ardından adresime LB10 diyorum. Butonumu ters seçeyim. Ardından bu projeyi yüklediğimizde gördüğünüz üzere artık LB3 butonuna bastığımda alarm ve olay bildirimleri bizim USB'mize yüklenmiş olacak.